Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda herkesin en çok merak ettiği birkaç önemli konuya değineceğiz. Adalet Bakanlığı hakkında konuşacağız. Tabii bizler elimizden geldiğince Adalet Bakanlığı ataması olsun veya ilanlar veya açıklamalar, duyurular olsun, elimizden geldiğince an beyan takip ediyoruz. Sizlere bunun duyurusunu zaten paylaşımını yapacağız arkadaşlar, merak etmeniz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, tüm memur atamasından, ilanlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Evet, önümüzdeki dönemde zaten bizler Adalet Bakanlığı ile ilgili önemli bir atama bekliyorduk. 1 Mart'tan önceki süreçte bir açıklama yapılacaktır diye düşünüyorduk arkadaşlar. Ama maalesef depremden ötürü yüksek ihtimalle biraz ertelenmiş olacaktır. Ama sayıda veya herhangi bir şekilde iptaliyle ilgili herhangi bir şey söz konusu değildir. Tabii ki de alım olacaktır. Tabii ki ilan gelmeye devam edecektir. İlanın tarihi ne zaman olurla ilgili resmi bir açıklama henüz yoktur. Yüksek ihtimalle arkadaşlar Mart'ın ortalarında veya Mart'ın sonlarında tekrar atamayla ilgili resmi bir açıklama gelecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlarım. Yüksek ihtimalle demiş olduğum gibi Mart'ın ortası veya Mart'ın sonu. Bunun ana temel sebebi ise artık seçim dönemine de girdiğimiz için arkadaşlar seçim vaadi olarak da kullanabilirler. Sadece Adalet Bakanlığı değil, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ataması veya işte Tarım ve Orman Bakanlığı gibi önemli İçişleri Bakanlığı'nın Gençlik ve Spor Bakanlığı yapacağı büro memuru atamaları, KYK Yurt Yönetimi memuru ataması da bunlar da oldukça önemlidir. Hani bunların da ilanı aslında sıkıştırılmıştı. Önümüzdeki günlerde karşımıza çıkacaktı aslında arkadaşlar ama depremden ötürü belki 1-2 haftalık bir erteleme söz konusu olabilir. Bakın iptal edildi diyenler var. Lütfen kulak asmayın. Asla atamalar iptal olmaz. Sadece erteleme söz konusu olur. Sayı bir kısmında artacaktır. Bir kısmında belki biraz düşüş sağlanabilir. Herhangi bir şekilde ilanın iptaliyle ilgili söz konusu olan bir şey yoktur. Şimdi Adalet Bakanlığı ile ilgili önemli birkaç konuşma yapmak istiyorum sizlere. Adalet Bakanlığı'nda sizler başvuru yapacaksanız puanınız 70 ile 75 bandındaysa lütfen zabıt katipliği atamalarına sizler şimdiden hazırlık yapmış olun arkadaşlar. Çünkü şu an bir ilan gelse bile Mayıs ayında ancak sınavlar olur. Mayıs ayına kadar muhakkak zabıt katipliği için klavye sınavına iyi bir şekilde hazırlanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. 75 ile 80 puan arasında bir puanınız varsa infaz koruma memurluğunu düşünebilirsiniz, boyunuz kilonuz yetiyorsa. Kiloda bir sıkıntı yaşıyorsanız arkadaşlar şu andan itibaren kilo vermeye gayret göstermiş olun veya kilo almaya gayret gösterin ki boy kilo endeksiniz tutumlu olsun arkadaşlar. İlerleyen günlerde zaten Adalet Bakanlığı atamaları hakkında ayrı ayrı video hazırlayıp sizlere sunmaya gayret göstereceğim. İnfaz koruma memuru, zabıt katibi, icra katibi, mübaşir, büro memurları veya Adalet Bakanlığı destek personeli ataması, koruma ve güvenlik görevlisi ataması, temizlik görevlisi ataması gibi tüm ilanları ayrı ayrı değerlendirin. Sizler nereye başvurabilirsiniz? Hangisine kaç yere başvurabilirsiniz? Kaç tane farklı branşa başvurabilirsiniz gibi önemli kısımların hepsine Ayrı ayrı değineceğimizi belirtmek istiyorum. Demiş olduğum gibi iptal ile ilgili herhangi bir şey söz konusu değildir. Sadece erteleme söz konusudur. Mart'ın ortasında veya sonunda tekrardan bir açıklama yapılacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şu an kendinize iyi bakın. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.